Gençler, Bilim Merkezleri Destek Programı imza törenine hepiniz hoş geldiniz diyorum. Öncelikle Fatih Belediyesi ve Fatih Bilim'e üst düzey ev sahipliği için şükranlarımı sunuyorum. Bu organizasyonu çok kısa zamanda gerçekleştirmiş oldular. Bugün Fatih Bilim Merkezi'nde Türkiye'nin yarınlarına dahil güzel bir adımı beraberce atıyoruz. Gençlerimiz, çocuklarımız, evlatlarımız arkadalar, her zamanki gibi çok enerjik gözüküyorlar. Çok heyecanlı gözüküyorlar. Biz sizlere Bilim Çocuk Dergisi hediye olarak getirmiştik ama dağıttık mı size onları? Dergileri aldınız mı? Hocam dergilerini ver çocukların. Ben mi vereceğim? Peki ben size hediyelerinizi vereceğim. Tabii çocuklarımızı heyecanını sıkmamamız gerekiyor. 2 gün önce bir toplantıda konuşma yaptım. Birisi bir paylaşım yapmış. Yazmış ki Mustafa Varank'ı dinliyorum, gözlerim kapalı çünkü uyuyorum. Dolayısıyla bugün inşallah sizi sıkmadan konuşmamızı tamamlayacağız. Evet, birazdan 7 tane bilim merkezi için tahsis edeceğimiz desteklerin imza törenini hep birlikte yapacağız. Bu merkezlerde gençlerimize, evlatlarımıza matematik, astronomi, havacılık, uzay, doğa bilimleri, robotik, kodlama ve tasarım eğitimleri verilecek. Sorgulama, teknolojiyi kullanma, bilimsel düşünme, akılcı ve eleştirel düşünme gibi farklı yetenekler çocuklarımıza kazandırılacak. Zaten bu yetkinlikleri kazanmak için şu anda uygulamalı olarak bu eğitimlerden faydalanan çocuklarımız da burada bizimle beraberler. 2 milyon liraya kadar TÜBİTAK tarafından vereceğimiz yeni desteklerle bu merkezlerin sürdürülebilirliğini arttırmış olacağız. Tabii biz bu programa 2 milyon lirayla başladık ama başkanlarımız diyor ki 2 milyon lira yetmez. Dolayısıyla bu destek programının da rakamını biraz arttırmamız lazım. Başkanım kaç olması lazım sizce? Ev sahibimize soralım. 4 milyon. Peki o zaman bundan sonra inşallah yerel yönetimlerimize 4 milyon destek vereceğiz. Programı da burada revize etmiş olduk. Bu vesileyle Fatih, Sancaktepe, Arnavutköy, Beyoğlu, Gazi Osman Paşa, Yakutiye ve Yunus Emre belediyelerine Türkiye'ye böylesine modern bilim merkezlerini kazandırdıkları TÜBİTAK'a destekleri için buradan şükranlarımı sunuyorum.
Bilim merkezleri desteklerimizin ilçe belediyelerimize, ülkemize ve bilhassa gençlerimize şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sevgili gençler, şu anda hala TV'lerde yayınlanıyor mu bilmiyorum ama bizim neslimizin çok iyi bildiği bir çizgi film var. Jetgiller. Ve Jetgiller gerçekten biz o zaman izlerken hayran kaldığımız, çok merakla izlediğimiz bir çizgi filmdi. Jetgiller'de insanlar birbirleriyle görüntülü olarak konuşabiliyordu. Ve babalarının bir akıllı saati vardı. Baba bir akıllı saat kullanıyordu. Akıllı TV'lerden Jetgiller haberleri okuyordu. Robotları vardı. Her işlerine yardımcı olan robotlar evin içerisinde dolaşıyorlardı. İşte bugün de temizlik robotları gibi o robotların benzerleri Jetgiller'de hep mevcuttu. Tabii bir de en önemlisi uçan arabalar vardı. Bunları izlerken biz hem şaşırır hem de heyecanlanırdık. 90'larda bu çizgi filmi izlerken içimizden hep merakla sorardık. Gerçekten bunlar olabilecek mi? Dünya bu seviyeye gelecek mi? İnsanlar görüntülü konuşabilecek mi? Uçan arabalar olacak mı diye. Ve bu soruların cevabını ilerleyen yıllarda hepimiz aldık. Saydığım teknolojilerin her biri bilim insanları, mühendisler, mucitler tarafından kısa bir sürede insanlığın hizmetine sunuldular. Ancak maalesef biz bu süreçleri de tıpkı çizgi film izler gibi uzaktan izledik. Bu buluşları gerçekleştirenler arasında bizim mühendislerimiz, bizim bilim insanlarımız, bizim mucitlerimiz maalesef olmadı. Biz sadece bu ürünleri satın alıp kullanan bir ülke olduk. Tabii bunun birçok sebebi var ama en önemli sebeplerinden bir tanesi nedir biliyor musunuz? Biz hiçbir zaman o bilim insanlarıyla, o mühendislerle aynı şartlarda olamadık. Onlar bizden çok daha önceleri araştırma merkezlerini kurmaya başladılar. Onlar bizden çok daha önceleri bilim merkezlerini kurmaya başladılar. Üniversite sanayi işbirliğine ortam hazırlayan teknoparkları Batı'da bundan 50 yıl ya da daha önce kurmaya başladılar. Bilimin toplumsallaşmasına yönelik ciddi adımlar attılar. Bilim ve teknolojiyi baş tacı ettiler ve biz maalesef bu işlerde çok geç kaldık. Ben, başkanımız da söyledi, burada doğdum, Yedikule'de, buraya çok yakın bir mesafede. İstanbul'u iyi bilirim. Çocukken, gençken İstanbul'un altını üstüne getirdik.
Millet Caddesi'nden minibüse biner, burada Silivri Kapı'da, Belgrad Kapı'da, Şabanağa'da inerdik, Yedikule'ye yürürdük. Yani bu mahallelerin aslında çocuğuyuz. Ama bizim zamanımızda bırakın İstanbul'u, Türkiye'de bir tane bile bilim merkezi olduğunu ben hatırlamıyorum. Hatırlayan var mı? Herhalde yoktur. Çünkü Türkiye'de bir bilim merkezi biz yetişirken mevcut değildi. Hani bir tane sanatçı diyor ya, Urfa'da Oxford vardı da biz mi gitmedik diye. Gerçekten yoktu. Biz bilime ısınmak için hiçbir şeyle muhatap olmadık. Bizi bilimi ısındıracak hiçbir gayretle karşılaşmadık. Bakın bugünkü gençlerimiz elbette bunu bu şekilde söyleyemezler. Şu etrafa, şu imkanlara, şurada kurulan tesise bakabilirsiniz. Sizler Fatih Bilim Merkezi gibi bir ortamda eğitim alma şansına sahipsiniz. Bakınız, Türkiye'nin dört bir tarafında biz devasa bilim merkezleri inşa ediyoruz. TÜBİTAK Başkanımız da söyledi. Şu anda 7 şehrimizde bölgesel diyebileceğimiz sergileriyle, atölyeleriyle, eğitim müfredatıyla devasa bilim merkezlerimiz var. Türkiye'nin en büyük bilim merkezini de, Antalya Bilim Merkezi'ni de Kepez Belediye'mizle birlikte daha dün Antalya'da açtık. Ve tabii burada şunun altını da çizmemiz gerekiyor. Antalya'ya o güzel hizmeti Kepez Belediye'miz, bir ilçe belediyemiz kazandırdı. Bugün bazı büyükşehir belediyelerinin vizyonuna baktığımda, bizim ilçe belediyelerimizin vizyonuna baktığımızda onların bizim ilçe belediyelerimizin bile vizyonunu yakalayamadıklarını gayet net bir şekilde görebiliyoruz. İşte şimdi bu devasa bilim merkezlerine, ilçelerdeki daha butik bilim merkezlerini, bilim atölyelerini ekliyoruz. Çocuklarımızın bu bilim merkezlerinin nerede olduklarını ezbere bilmeleri gerekiyor. Sizlerin buraları arkadaşlarınıza çok güzel bir şekilde tavsiye etmeniz, bu bilim merkezleri için gönüllü elçilik yapmanız gerekiyor. Çünkü bu merkezler binlerce gencimizi araştırma geliştirmeye yönlendirecek. Bu merkezler sayesinde bu ülkeden binlerce bilim insanı çıkacak, mühendis çıkacak, araştırmacı çıkacak. Türkiye işte bu parlak kadrolarıyla, pırıl pırıl gençleriyle tarih yazacak. İşte bakınız, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanımız burada, Yakutiye Belediye Başkanımız burada. Onlar size anlatsınlar. Erzurumlu gençlerimizin Yakutiye Bilim Merkezi'ndeki heyecanını, geleceğe, teknolojiye bakışını onlar size bir anlatsın, siz de bir dinleyin. Bu işler Erzurum'da nasıl heyecan oluşturmuş, bunlara şahitlik edin.
Biz diyoruz ki bu bilim merkezlerini gören, bu bilim merkezlerini ziyaret eden her yeni genç bu ülke için yeni bir umuttur. Onun için batısıyla doğusuyla, kuzeyiyle güneyiyle bütün gençlerimize biz ulaşmakta kararlıyız. Biliyorsunuz bizim bir vizyonumuz var. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ortaya koyduğumuz Milli Teknoloji Hamlesi vizyonu. Bu vizyon sayesinde savunma sanayinde şu anda destanlar yazıyoruz. Dünya medyasının tamamı Türkiye'nin geliştirdiği savunma sanayi ürünlerini her gün manşetine taşıyor. İşte şimdi bu başarıları biz sivil alanlara, diğer alanlara taşımak istiyoruz. Peki bu nasıl gerçekleşecek? Elbette siz değerli evlatlarımız, gençlerimiz sayesinde gerçekleşecek. Bayraktarların, Altayların, Gökbeylerin, Hürkuşların, TCG Anadolu'ların, helikopter motorlarının yanına otonom araçları, uçan araçları, yeni nesil tabletleri, kendi tasarımımız olan çipleri ve daha nicelerini koyacak sizlerle biz bunları gerçekleştireceğiz. İşte bu yüzden bilime aşık gençlerin sayısının artması ve bilimin toplumsallaşması için sürekli bakanlık olarak atılımlar gerçekleştiriyoruz. Bilim merkezleri bu politikalarımızdan sadece bir tanesi. Biliyorsunuz Teknofest var. Her sene bilimin, teknolojinin 7'den 77'ye toplumun tüm katmanlarına nüfuz etmesi için dünyanın en büyük uzay, havacılık ve teknoloji festivali Teknofest'i gerçekleştiriyoruz. Parlak gençlerimiz Teknofest yarışmalarında roket geliştiriyorlar, İHA'lar yapıyorlar, otonom su altı araçlarını yarıştırıyorlar. Tüm Türkiye o günlerde adeta Teknofest'e akıyor. Peygamber Efendimiz iki günü eşit olan ziyandadır buyurmuş. O zaman biz de ne yapacağız? Asla durmayacağız. İşte bu yüzden Teknofest'te de hep bir adım ileri gitmek için yeni hedefler kendimize koyuyoruz. Yeni yarışmaları Teknofest'te dahil ediyoruz. Ve bu sene Samsun'la beraber Teknofest'i Azerbaycan'a götürüyoruz. Yani Teknofest'i tüm dünyaya açmaya çalışıyoruz. İnanın tüm bu çabamız bu ülkenin geleceği olan gençlerimiz için. Tüm gayretimizin gençleri hayalleriyle buluşturmak için. İşte çocuklarımızı ortaokuldan itibaren trend teknolojilerle buluşturan Deneyap Teknoloji Atölyelerinin sayısı şu an 57 ilde 66'ya ulaştı. İnşallah önümüzdeki yıl bu rakamı 81 ilin tamamında 100'e ulaştırmış olacağız. Değerli misafirler, sevgili gençler, Az önce Jetgiller örneğini vermiştim. Geçmiş geçtik, geçmişte kaldı ama bizim önümüzde önemli bir gelecek var. Otonom araç teknolojileri, uçan araba teknolojileri hala önümüzde duruyor. İşte dünyanın konuştuğu bir metaverse gerçeği önümüzde duruyor. Metaverse ile alakalı olarak tüm dünyadan girişimciler şu anda çok ciddi bir aksiyon almış durumda. Bu ve bunun gibi yeni gelişecek teknoloji alanlarında aslında dünya çok büyük bir yarış içerisinde. Ve bu yarışta artık biz de varız diyoruz. Artık ülkemizi hak ettiği pozisyona taşıma zamanı geldi diyoruz. Artık ülkemizi bir teknoloji üssü haline getirme zamanı geldi diyoruz. Bunu da ancak defaatle ifade ettiğimiz gibi ısrar ederek, çok çalışarak, gayret ederek başarabiliriz. Ülkemiz bizim verdiğimiz tüm bu destekler gençlerin azmi, adanmışlığı ve çalışkanlığıyla buluştuğunda büyük ve güçlü Türkiye hedefine ulaşacaktır. Biz buna yürekten inanıyoruz. Ben daha fazla sözlerimi uzatmak istemiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken Yerel Yönetimler Bilim Merkezleri Destek Programı'nın belediyelerimize, şehirlerimize, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ve bu programın özellikle belediyelerimiz tarafından sıkı takip edilmesini rica ediyorum. Gelin bizlerle ortak olun, bizlerle beraber çalışın. Bu bilim merkezlerini, bilim atölyelerini ilçelerden mahallelere kadar indirelim. Çocuklarımız, evlatlarımız teknolojiyle, bilimle yetişsinler, bilimle büyüsünler ve bu ülkenin en önemli bilim insanları, en önemli mühendisleri olsunlar ve bu ülkeyi hak ettikleri yerlere taşısınlar diyorum. Tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Ramazan ayınız da şimdiden mübarek olsun diyorum.
Sayın Bakanım, teşekkür ederiz. Sizi imza törenimiz için kısa bir süre daha sahnemizde ağırlayacağız. Evet, Sayın Bakanım imza törenimize refakat edecek. Tabii ki de bu önemli projenin en önemli kısımlarından bir tanesinde TÜBİTAK da var. O yüzden Sayın Mandal, sizleri de efendim imza törenimiz için sahnemize takdim edeceğim. Evet, şimdi tabii ki aramızda bu anlamlı projede bizlerle buluşan değerli belediye başkanlarımız var. Ben şimdi kıymetli alkışlarınızla imza törenine eşlik etmek üzere davet ediyorum. Erzurum Belediye Başkanı Sayın Mehmet Sekmen, Arnavutköy Belediyesi Başkanı Sayın Ahmet Haşim Baltacı, Beyoğlu Belediyesi Başkanı Sayın Haydar Ali Yıldız, Fatih Belediyesi Başkanı Sayın Mehmet Ergün Turan, Gazi Osman Paşa Belediyesi Başkanı Sayın Hasan Tahsin Usta, Yakutiye Belediyesi Başkanı Sayın Doktor Mahmut Uçar, Yunus Emre Belediyesi Başkanı Sayın Doktor Mehmet Çerçi. Evet, yerel yönetimler bilim merkezleri imza törenimiz için Sayın Bakanım, Sayın TÜBİTAK Başkanım ve değerli belediye başkanlarımız, Büyükşehir Belediye Başkanlarımız aramızda. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Arnavutköy Belediye Başkanı Sayın Ahmet Haşim Baltacı, Beyoğlu Belediye Başkanı Sayın Haydar Ali Yıldız, Fatih Belediye Başkanı Sayın Mehmet Ergün Turan, Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı Sayın Hasan Tahsin Usta, Yakutiye Belediye Başkanı Doktor Sayın Mahmut Uçar, Yunus Emre Belediye Başkanı Sayın Doktor Mehmet Çerçi. Yerel Yönetimler Bilim Merkezleri imza törenimiz için bizlerle buluştu. Hem gençliğimiz adına hem de yapılacak yeni projeler adına hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. Diliyorum ki geleceğe yeni robotik kodlamalarla birlikte de çok zeki ve pırıl pırıl çocuklarımız çıkacak ve bu atölyede de nice güzel başlangıçlara adım atıyor olacaklar. Şimdi hem protokolümüzün hem de katılan değerli belediye başkanlarımızın bir hatıra resmi olacak. Resimlerin sonrasında çocuklarımıza bir TÜBİTAK dergisi hazırlandı biliyorsunuz. Onun takdimini yapacağız. Bakan Yardımcımız Sayın Mehmet Fatih Kacır, Sayın Bakanım, T3 Vakfı Genel Müdürü Sayın Ömer Kökcan, sizleri de takdim ediyorum. Evet, bu resimde sizler de. Peki. Evet, çocuklarımıza şimdi TÜBİTAK dergisini Sayın Bakanımız, BİTO Başkanımız Doçent Doktor Sayın Rukiye Dilli de efendim bu karenin içerisinde olması için takdim ediyorum sahnemize. Milli Teknoloji Genel Müdürü Sayın Zekeriya Coşkun. Efendim sizleri de takdim ediyoruz.
Fatih Kaymakamımız Sayın Kaan Beker. Efendim sahnemize davet ediyoruz sizleri de bu anlamlı kare için. Evet, bu arada tabii ki Fatih Belediyesi'ne de bu ev sahipliği için ve bu anlamlı projedeki katkıları için de ayrıca çok teşekkür ediyoruz Sayın Mehmet Ergün Turan. TÜBİTAK'ta anlamlı projeleriyle zaten teknolojiye yaptırımlarına devam ediyor. O yüzden de yeni dergimizde de çok güzel bilimsel yazılar var. Çocuklarımız adına da önemli olacak.
Evet, karşıya bakıyoruz. Çocuklar, burayı beğendiniz mi? Evet. Ama sesi duymadı, mahalleli sesinizi duymadı. Evet. Şimdi oldu. Peki dergileri beğendiniz mi? Evet, dergimizi beğendiğiniz için size çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bir gösterelim dergilerimizi karşıya. Basın bir görsün. Ama benim önümü kapatırsan yüzüm çıkmaz. Tekrar hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sayın Varank, Sayın Mandal teşekkür ediyoruz. Tüm belediye başkanlarımıza burada aramızda bu anlamlı projede oldukları için teşekkür ederiz. Fatih Belediyesi'ne de ayrıca teşekkür ediyoruz. Diliyorum ki burada bulunan çocuklarımız da ileride sizler gibi başarılı olurlar ve nice güzel projelere de imza atarlar. Aileleri adına da hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ben Merve Akıncı, Yerel Yönetimler Bilimleri imza törenimiz burada sona erdi. Ayaklarınıza sağlık. Şimdi içeride bir alan gezimiz olacaktır. Atölyeler ve alanın tanıtılması adına katkı sunan tüm ekibimizin ellerine sağlık. Teşekkürler.